Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Gel bakalım, gel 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 gel. Şöyle göstereyim. Gel. Böyle arkadaşlar.
Well, you only need the light when it's burning low.
Burada
Only miss the sun when it starts to snow.
görüyorsunuz.
Only know you love her when you let her go.
Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kuşların kanat çekimini göstereceğim.
Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home.
İkinci videoda böyle olsun.
Only know you love her when you let her go.
En son zaten gel bakalım sen.
And you let her go.
En son zaten kulübelerini gösteriyorum, kümeslerini. Şimdi de
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last.
kuşların kanat çekimini göstereyim.
But dreams come slow and they go so fast.
Kümeslerine de geliriz. Şimdi duraklatayım. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim
You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies.
kuşların kanat çekimini. Bir saniye. Hoppa. Şimdi
But you only need the light when it's burning low.
arkadaşlar kuşu alıyoruz.
Only miss the sun when it starts to snow.
Ve kanadını açıyoruz. Tabii benimkinin kanadı çekik. Şu anda daha.
Only know you love her when you let her go.
Şimdi kuşu alıyoruz. Kanadını açıyoruz.
Only know you've been high when you're feeling low.
İki tane
Only hate the road when you're missing home.
şöyle göstereyim bir saniye. İki tane tüy bırakacak şekilde.
Only know you love her when you let her go.
Şöyle.
Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart.
Arkadaşlar şöyle iki tane tüy bırakacak şekilde bakın ben nasıl bırakmışım.
'Cause love comes slow and it goes so fast.
Ondan sonra sırayla 5 tane tüy çekiyoruz.
Will you see her when you fall asleep, but never to touch and never to keep?
Zaten
'Cause you loved her too much and you dive too deep.
kuşun kanatları çekilmiş oluyor.
Where you only need the light when it's burning low.
Şimdi sıra gelsin
Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
kümeslere. Şimdi arkadaşlar burası
Only know you've been high when you're feeling low.
beyaz kelebeklerin
Only hate the road when you're missing home.
yuvalığı.
Only know you love her when you let her go.
Burası da siyah şeşlerin yuvalığı. Ben yerlerini değiştirdim kuşların.
And you let her go.
4 kuş da burada. Yeni kuş alacağım. Ama şimdi değil.
And you let her go.
Şu anda değil. Zaten yeni 2 tane şeş aldım. Bundan sonraki videolarımıza daha çok like atıp izlenme rekoru kırarsak, artı bir de abone olursak çok sevinirim.
Let her go.
Herkese iyi günler. İyi cumartesiler.